Herkese selamlar. Ee, uzun zaman sonra masa başına geçebildim. Biraz yoğunluğum vardı. Ee, bir saat geçirmeyi düşünüyorum ve bu bir saatte neler yapacağım onlardan bahsetmek istiyorum. Ee, şöyle bir kolluk örmüştüm. Ee, buna başlayacağım. Diğer kolluğumu tamamlayacağım. Ee, bütünlemeye bir dersim kaldı. Onu çalışacağım biraz. Hafta sonu sınavım var. Sonrasında da şükür günlüğüm var. Şükür günlüğümü tamamlayacağım ve belki biraz kitap okurum. Yani hepsini bir saate sığdıramasam bile gece tamamlamayı düşünüyorum. Ama bugünü biraz verimli geçirmek istiyorum. Aslında bu YouTube işine girerken tam olarak neden girdiğimi bilmiyordum en başlarda. Ama sonra e, yorumlardan, evet vardı, halis bir niyetim vardı ilk en başında faydalı olabilmek. Hem kendime, yani çünkü üretirken bana iyi geliyor üretmek gerçekten. Hem kendime hem de benim gibi olanlara faydalı olabilmek. Yani ben ne üretebiliyorsam bana kalan zamanda ilham olabilmek en önemlisi. Ee, ama e, bazen böyle hani vazgeçtim, acaba yapmasam mı falan gibisinden. Ama böyle geri dönüşleri falan gördükçe gerçekten çok hoşuma gitmeye başladı. Yalnız değilim diyorum ve devam edebilirim aslında. Hoşuma da gitmeye başladı. Çünkü e, tüketmiyorum ben içerikleri ve gerçekten üretmeye çalışıyorum. Üretirken de inanılmaz haz alıyorum gerçekten. E, yani başından beri beni <laughs> izleyenler ne düşünüyor? Onu çok merak ediyorum. Gerçekten ilerleyebilmiş miyim veya ilerlemeli miyim ya da bırakmalı mıyım? Ee, şöyle bir yazarsanız bana gerçekten çok mutlu olurum. Yani işin neresindeyim görmek istiyorum.